Osmanlı borçları karşılığında Anadolu topraklarını Taşnak Ermenilere teslim etmiştir. Böylece, Anadolu'da yaşayan Türkleri göçe zorlamak için Taşnaklar, Türk köylerine baskınlar düzenleyip katliamlar yapmışlardır. Ancak Türkler göç etmemiştir. Talat Paşa, bu durumu Sultan Abdülhamid'e ileterek, Taşnakların Anadolu'da Türkleri katlettiğini, silah ve askeri güç gerektiğini, Türkleri Taşnaklara teslim etmememiz gerektiğini belirtmiştir. Abdulhamid Han ise Talat Paşa'ya, "Sen karışma, karışırsan seni idam ettiririm," diyerek cevap vermiştir. Talat Paşa, bu tehdide rağmen General Max Hoffmann'dan silah ve lojistik yardım istemiştir. General Max Hoffmann, silah ve lojistik desteğin yanı sıra askeri yardım da göndermiştir. Hedef, Anadolu'daki Türkleri, eşkıya Taşnaklardan kurtarmaktır. Talat Paşa, Taşnakları geri püskürterek Türkleri kurtarmıştır. Ancak emirleri ihlal ettiği için Almanya'ya, Berlin'e kaçmıştır. Taşnaklar, Sultan Abdülhamid'e giderek şikayetçi olmuş ve, borçlar karşılığında Anadolu'yu bize teslim etmiştiniz. Fakat Talat Paşa askerlerimizi Alman askerlerinin yardımıyla öldürdü. Türkler Anadolu'dan çekilmiyor, demişlerdir. Abdulhamid Han, Taşnak Ermenilere Talat Paşa'nın yerini söylemiştir. Talat Paşa, Almanya Berlin'deki malikaneye sığınmıştır. Bunun üzerine Taşnak Ermeniler, Talat Paşa'yı bulup öldürmüşlerdir. Abdulhamid Han, ülkemizdeki Taşnakların piyonlarını seviyor ve Türkleri ispiyonlayıp katliam uğruna satan biridir.